İngiliz öğretim görevlisinin el işi tutkusu. İzmir'de Osmanlı döneminden kalma el işi ürünleri biriktiren John Thompson'ın koleksiyonu kadınları kıskandıracak zenginlikte.
Tarih kokan örtüler, havlular, mendiller. on beş yıldır Türkiye'de yaşayan İngiliz öğretim görevlisi John Thompson'ın Osmanlı tutkusu ortaya bu eşsiz koleksiyonu çıkardı.
Thompson'ın her nakışı aşkla adını verdiği koleksiyon Osmanlı'dan kalma el emeği, göz nuru el işlerini gün ışığına çıkarıyor.
Çok zengin bir kültür. Bütün sanat var, el işleme ve tarih de var. Ben çok merak ediyorum onları.
Koleksiyonda tel kırma yöntemiyle işlenmiş yüz elli yıllık parçalar yer alıyor.
Para önemli değil. Sadece işleme önemli. Çünkü o işlemi hiç kimse yapmıyor şu anda. Kaç sene önce, belki seksen, yüz yıl, yüz elli yıl önce, şu anda hiç kimse öyle yapmayabilir. O değerli.
Ve sporun gündemi.